Çok dikkat ediyorum öyle şeylere de. Ya bence gizem çok önemli ve bu ilişkiyi diri tutan bir şey.
Bence de.
Ben gerçekten Hakan'ın yanında hiç kendimi salmıyorum. Bu da Hakan şey diyor, hala da der. Bensu kesin simli yapıyor tuvaletini falan der. Yani hala inanmıyor benim tuvalet yaptığıma falan. Hani onun geyiğiydi. Ben de orada geyik olarak evet tabii 5 yıldır tuvalete gitmiyorum.
Başarılı.
Tabii ki gidiyorum falan gibi bir şey olmuştu yanlış hatırlamıyorsam.
Ama Hakan çok derin uykudayken falan ya da başka katta.
Tabii ki.
<laughs> Bazı sırlarımız var.
Ay, inanılmaz kollarım o şeyleri. Hakan gittiği anda ben direkt şeye, tuvalete falan. Tabii ki yani bir şekilde dengelemek gerekiyor.
Hakan dikkat eder mi?
Çok dikkat ediyor.
O da dikkat ediyor değil mi?
Müthiş ya, evet. Yani bu arada bunu sağlıksız bulan da çok fazla var ama biz birbirimizin yanında...
Hayır, biz sizin gibiyiz.
Ha, öyle misiniz?
Biz birebir sizin gibiyiz. Ben aşırı sinirlenirim. Hani böyle Eser yanlışlıkla falan böyle bir kola içtikten sonra falan bir böyle bir tatlı bir geğirmeye falan kalkıp cinnet geçiriyorum ben ya. Sen ne alaka? Böyle bir şey nasıl yaparsın? Bilmem ne falan.
Bende de ne oluyor biliyor musun? Mesela hiç yapmaz. Ama mesela bir şey oldu geğirdi. Hani böyle arada bir insanız hepimiz yapıyoruz.
Evet.
Aşırı mutlu oluyorum. <laughs> Evet, çünkü hiç yapmıyor ya. Arada öyle bir şey yaptığında da demek ki arada... Ama bu kadar yani, daha fazlasını asla istemem.
Yapabiliyor. Ama Hakan demek ki hiç yüz bulan bir tip değil. Ben Eser'in o geğirmesine gülsem var ya, Eser ağzıma bile sıçar benim yani. <laughs> Hadi be. Öyle diyeyim ben. O yüzden sınırlarım çok net benim de.
Asla hayır.
Asla, asla yüz bulmuyor asla.
Tamam. Tamam işte. Bak ilişki dinamikleri farklı.
Aynen, ilişkiler bu bence doğru olan bu ya. Bilmiyorum, sağlıksız bulanlar gitsin kendini sağlıksız bulsun ya.
Evet. Ay bize ne canım, onlar gitsin evinde leş gibi yaşasınlar yani.
Çok içli dışlı niye olalım ya? Bence de yani hiç beni ilgilendirmiyor.
<laughs> Bu arada çok yakın arkadaşlarım da rahatlar yani. Hani bu geyiğini yapıyorum da onlar çok rahatlar hani. Bilmiyorum, bize garip gözle bakıyorlar.
Biz simli devam.
Bence önemli. Biz şimdi devam ya, çok tatlı.
Simli devam ya, yeter abi.
Bir de hayatımızı etkileyen bir şey.